Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kendisini milföy sanan şahane bir börek tarifi, çörek tarifi de diyebiliriz, vereceğim. Muhteşem bir tarif, hiç uğraştırmıyor. Çok kolay, çok da rahat yapımı var. Malzemeleri de az. Hemen yapımına geçelim, sizler de anlayacaksınız. Bunun için 4,5 su bardağı unu karıştırma kabına alıyorum. Fazla da gidebilir, kontrollü ekleyeceğim sonrasını. Ardından 1,5 su bardağı ılık suyum var. Onu üzerine ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler ayçiçek yağı ya da herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz elbette ki. 1 yemek kaşığı da tuzum var. Bunları karıştırarak güzel bir hamur elde ediyorum. Hamurumun kıvamı kulak memesi kıvamında olmalı. Benim toplamda 4,5 su bardağından biraz daha fazla gitti. 4,5-5 su bardağı kadar diyeceğim bu yüzden sizlere. Kontrollü ekleyin. Söylediğim gibi her unun suyu kaldırma oranı farklıdır. Bu yüzden 4 su bardağından sonrasını mutlaka ve mutlaka kontrollü ekleyin ki kıvamı bozulmasın. Söylediğim gibi kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Hamurumu iki bezeye ayırıyorum ve de güzelce elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun çok iyi yoğrulmuş olması gerekiyor. Güzel bir şekilde de dinlenmiş olması gerekiyor. Çünkü vereceğimiz form söylediğim gibi milföy gibi böyle tane tane dağılacak, pul pul dökülecek bir çörek olacak. Bu yüzden de en önemli püf noktalarından bir tanesi hamurun güzel bir şekilde yoğrulup güzel bir şekilde dinlenmesi. Hamurumu yaptıktan sonra vaktiniz varsa yarım saat dinlendirin, vaktiniz varsa 1 saat dinlenmeye bırakın. Ben dinlendirdim. Ardından iki bezeye bölüp şimdi hafifçe unlayarak tezgahı açmaya başlıyorum. Unu çok fazla vermeden açmaya gayret gösterin. Bu tarz hamurlar çok fazla unu kabul etmiyor. Daha doğrusu formunu bozuyor. O yüzden fazla eklemeye gerek yok. O yüzden yavaş yavaş unu fazla eklemeden inceltmeye gayret gösterin. Yarım santim ya da 1 santim kalınlığında açmanız yeterli olacaktır.
İlk bezeyi açtım. Şu şekilde katlıyorum. Masaya koyacağım. Ardından ikinci bezeyi de açmaya başlayacağım. Daha sonra üst üste birleştireceğim çünkü. Dikkat etmeniz gereken burada ilk bezeyi birbirine yapışmaması için uygun bir yere koymanız gerekiyor. Bir sofra bezinin üzerine de koyabilirsiniz. Masaya da serebilirsiniz. Yeter ki birbirine yapışmasın. Katları açtığımız yufkamız ziyan olmasın. Hemen ikinci yufkanın üzerine 150 gram oda sıcaklığında bulunan tereyağım vardı. Onu her yerine gelecek şekilde 70 gramını, yaklaşık olarak 70 gramını her yerine gelecek şekilde şöyle gördüğünüz gibi bolca tereyağı sürüyorum. Tereyağı kullanmıyorum diyorsanız margarin ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Erimiş tereyağı olmaz. Ardından ikinci yufkayı da üzerine koyuyorum ve güzel bir şekilde kalan 70 gram tereyağını da üzerine koyuyorum. Toplamda söylediğim gibi 150 gram tereyağı kullanacağım. Ama ben yarısından azını ilk kata, diğer yarısından azını da ikinci kata kullandım. Çünkü katlarken de her katının yağlanması gerekiyor. Bu yüzden o kalan tereyağını da o katlarına kullanacağım. Oda sıcaklığında söylediğim gibi olunca gayet güzel bir şekilde sürülüyor. Hiç endişe etmeyin. Her yerine bol bol yağ sürmekten çekinmeyin. Yağladığımız parçayı ortaya doğru katlıyoruz. Diğer tarafı da onun üzerine katlayıp kalan tereyağını o boş olan yağsız kısmı iyice yediriyoruz. Bu kısmı da ortada birleştirip görmüş olduğunuz gibi onun üzerine atıyorum ve de bu şekilde yapıp şöyle bir düzenliyorum önce, tertipli düzenli dursunlar. Çünkü birazdan buzdolabına koyacağım ve kestiğimde tam ölçülü doğru parçalar elde etmek istiyorum. Bu yüzden de düzenledim. Şimdi onu bir tabağa alıyorum. Üzerine streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde en az yarım saat ya da bir saat yağının donmasını bekleyeceğiz. Buzdolabından çıkınca bu şekilde sert bir hamur oluyor. Yağlar dondu. Bu yüzden sertleşti. Şimdi onu ikişer parmak kalınlığında kareler halinde kesiyorum. Toplamda 18 tane, 15 tane kare elde edebilirsiniz. Tabii ki büyüklüğünü biraz daha küçük ya da büyük şeklinde yapabilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Söylediğim gibi benim 15 tane karem oldu, 15 tane çöreğim oldu. Şöyle göstermek istiyorum hemen sizlere, kat kat zaten buradan da görünüyor. Nasıl güzel olacağı şimdiden belli aslında. Gördüğünüz gibi yağ donduğu için çok rahat bir şekilde açılacak, şekil alabilecek. Eğer yağ donmazsa kesinlikle olmuyor bu kıvam. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken ikinci nokta, yağını sürdükten sonra mutlaka buzdolabına kaldırmanız gerekiyor.
Şimdi ilk kareyi aldım. Elimle birazcık inceltip oklava yardımıyla tamamen incelttim. Ben iç malzemesi olarak peynir kullandım. Sizler istediğiniz herhangi bir malzemeyi, kıymayı, ne bileyim patatesi ya da boş olarak da kullanabilirsiniz. Böyle sade milföy böreği gibi de yapabilirsiniz. Ortaya koyduktan sonra kenarlarını tamamen kapatıyorum. Bu şekilde bohça yaptım ve kapattım. Kenarları tepsiye gelecek şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Şöyle elimle inceltiyorum. Ardından merdane ya da oklava yardımıyla birazcık daha inceltiyorum. Ama hani hiç merdaneye oklava istemiyorum derseniz de elinizde incecik yapabilirsiniz. Ona müsait bir hamur. Gerçekten dokusu müthiş bir hamur. Onu söylemek istiyorum. Zaten elinize aldığınızda böyle oynamak isteyeceksiniz. Çok güzel oluyor. Ben bohça şeklinde yaptım. Sizler zarf şeklinde farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Bütün bezeleri aynı işlemi yapıyorum. Bir tepsiye 12 tane sığdı benim. Üzerine bir yumurta sarısını sürüyorum. Sadece yumurta sarısı sürdüm. Üst kısmı zaten yağlı olduğu için parlak parlak bir görüntüye ulaşacak piştikten sonra. Kalan 3 tane bezeyi ben reçelli yaptım bu arada. KitKat gibi oldular. Üzerlerine keskin bir bıçak ya da jilet yardımıyla birazcık kesikler atarsanız katlar birbirinden ayrılacak ve o söylediğim gibi milföy görüntüsünü daha rahat bir şekilde elde edeceksiniz ve de gerçekten çok daha güzel bir görüntü oluşturuyor. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Yaklaşık olarak yarım saatte pişmiş oluyor. Arkasını önünü güzel bir şekilde kızarttım. Şöyle görün nasıl güzel görünüyor, öyle değil mi? Yani gerçekten sanki de bir milföy gibi görünüyor ama biz bunu elde yaptık. Üstelik tek tek açmadan, hiç uğraşmadan katlarını sayabileceğimiz şekilde bir börek hazırladık. Şöyle göstermek istiyorum. Çıtır çıtır bir börek oldu. Bakın gördüğünüz gibi pul pul dağılıyor. Hiç abartmıyorum. Deneyin ve sizler de göreceksiniz. Mükemmel oluyor. Size şunu söylemek istiyorum.
O hani yaptık, yağladık, streçleyip dolaba kaldırdık ya, bu şekilde buzdolabında kaldırabilirsiniz. Sonraki gün pişirip, yani inceltip pişirebilirsiniz. Çok daha lezzetli, çok daha kat kat dağılan bir böreğiniz olur. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu bir. İki, aynı şekilde peynirini falan koyup yine üzerini kapatıp buzdolabında kaldırıp sabah da pişirebilirsiniz. Böyle de bir kolaylığı var bu böreğin. Buzdolabında kolayca saklanabiliyor. Ve de gördüğünüz gibi katları kolaylıkla açılıyor. Deneyenler de çok beğendi. Sizlerin de denemesini çok isterim. Deneyenlerden yorumlara fikirlerini bekliyorum. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Facebook ve Instagram'dan Sedadan Lezzetler ismiyle takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.